Evet. Buruk bir bayram geçiriyoruz. Milletimizin başı sağ olsun. Depremde hayatını kaybedenlere Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabrı cemil niyaz ediyorum. Milletimizin başı sağ olsun. Biz yaşadık. Cenab-ı Allah bu aziz milletimize bir daha bu acıyı yaşatmasın. Depremin ilk gününden itibaren beni yalnız bırakmayan Konfederasyon Başkanımıza ilk günden bugüne kadar bize destek verdi, güç verdi, omuz verdi. Maddi ve manevi her türlü yardımı bizden esirgemedi. Huzurunuzda kendisine teşekkür ediyorum. Bugün de hem bayramlaşmaya hem de dün ikinci bir felaketimizi yaşadık. Onun için de geçmiş olsun ziyaretine geldi. Sayın Başkanımın bu nazik ziyaretinden dolayı kendisine ilçem adına teşekkür ediyorum. Şimdi bugünkü tarih itibariyle Pazarcık normalleşmeye dönüyor. Çarşı konteynerlerimiz faaliyete geçti. 400 esnafımız işbaşı yaptı. Kalıcı TOKİ konutlarına gelince 850 tane kalıcı TOKİ konutumuzun temelleri atıldı. 7 ayda anahtar teslimi yapılacak. Dünkü tarih itibariyle de 950 tane TOKİ konutumuzun ihalesi yapıldı. Yakında da müteahhit firma gelip başlayacak. Çevre Bakanlığımızdan bize yerleşim alanları ile ilgili bir çalışma yapmamızı istediler. Biz de Çevre Bakan Yardımcımızı hanımefendiyi Pazarcık'a davet ederek yerinde inceleme yaptık. Pazarcık'ta iki tane yerleşim alanı tespit ettik. Birinci yerleşim alanı Bağdın'ın Sağır Mahallesi'ndeki halihazırdaki TOKİ konutlarının olduğu Alışlı Tepe. Diğeri de Ziyaret Tepesi'nin arkasındaki İncirli Mahallesi. İlk etapta Bağdın'ın Sağır Mahallesi'nde 1900-2000 aralığındaki kalıcı TOKİ konutlarının ihalesi yapıldı. İnşaatına başlandı. İki blokun kaba inşaatı bitti. 7 ayda anahtar teslimi. Bayramla mütakipte İncirli Mahallesi'nde 1500 tane kalıcı TOKİ konutlarının inşallah ihalesi yapılarak temelini hep birlikte atacağız. İki yerleşim alanında da 4'er bin tane olmak üzere toplam 8.000 adet kalıcı TOKİ konutu inşa edeceğiz. Mahallelerimizdeki kalıcı köy evlerine de gelince çarşamba günü AFAD'dan ve Çevre Bakanlığı'ndan gelerek Sayın Kaymakam'la da birlikte muhtarlarımızla beraber 84 mahallemiz var. Muhtarlarımızla beraber bir toplantı yapacağız. O bölgenin, tespit edilen bölgenin fay hattından geçip geçmediğini tespit ederek o konuda da yol haritamızı çizerek en kısa zamanda mahallelerimizi de evlerine kavuşturacağız. Kalıcı konteynerlere de gelince koordinatör valimiz Bülent Tekbıyıkoğlu'nun önderliğinde ve liderliğinde Pazarcık Bedesten Çarşısı, Kocaeli Valimizin yaptırdığı Kocaeli Çarşısı olmak üzere iki çarşımız faaliyete geçerek esnafımızın hizmetine sunulmuştur. Yine aynı zamanda Pazarcık Devlet Hastanesi civarında çalışmalarımız devam ediyor. Kasaplar Çarşısı dediğimiz birinci caddede belli bir miktarda çarşı konteynerinde kurallar çekilerek esnafımız önümüzdeki haftadan itibaren faaliyete geçecek. Böylece esnafımızı da rahatlatmış olacağız. 400 esnafımıza hemen gelerek ticaretin canlanması konusunda yapmış oldukları gayretten dolayı kendilerine de esnafımıza da teşekkür ediyorum. Dün ise Pazarcık olarak üzülerek söylüyorum, bir felaket yaşadık. Can kaybımız var tabii. Bir ölümümüz var. 44 yaralımız var. Biz hortum fırtına olduktan sonra kriz masasında Kırklareli Valimizin koordinesinde kriz masasını Sayın Valim oluşturdu. Hemen de İçişleri Bakanımız sağ olsun şimdiki Maraş Valimizi de koordinatör valimizle beraber çalışması konusunda talimat vermiş. Kahramanmaraş Valimiz, Sayın Valimiz de gelerek hemen olaya müdahale ettik. Pazarcık Belediyesi'nin Fen İşleri Müdürlüğü'nün kreyderi, iki tane iş makinesi, silindir, bütün araç ve gereçleri, AFAD'ın araç ve gereçleri, UMKE, ANDA ve Maraş, Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin araç ve gereçleriyle beraber olay yerine gittik, müdahale ettik. 3-4 caddemiz, sokağımız ulaşıma kapalıydı. Bunlar açıldı ve Sayın Valimin talimatlarıyla 200 çadır yok olmuştu. 200 çadır yok. Hemen Türk Silahlı Kuvvetleri ve Jandarma Genel Komutanlığı tarafından gelen çok kıymetli fedakar kahraman askerlerimizin yardımlarıyla aynı bölgeye Belman çadır kentine 200 tane yeni çadır kurularak gece 11'e kadar çalışma yapıldı ve hemşehrilerimizi rahatlattık.
Bugün de yine koordinatör valimiz, Çanakkale valimizle, Kırıkkale valimizle beraber gittik. Çevre düzenlemesi, diğer şeyler, eksikler giderildi. Dün tabii Sayın Tarım Bakanıma da teşekkür ediyorum. Olayı duyar duymaz olay yerine geldi Büyükşehir Belediye Başkanım'la beraber, il başkanımla beraber. Biz de Sayın Bakanım gelmeden önce Kahramanmaraş Valimizle giderek Pazarcık Devlet Hastanesi'ne yaralarımızı ziyaret ettik. Yapılacakları Sayın Valim talimatlar verdi. 17 tane hemşerimiz Maraş'a sevk edildi. Ama maalesef 20 yaşında bir gencimizi kaybettik. Bir gencimiz de yoğun bakımda. Hep beraber dualarınızı bekliyoruz. Allah bir daha bu memleketimize, şirin ilçemize, şefkatin, merhametin, hoşgörünün hakim olduğu bir ilçemizde Allah bu felaketleri yaşatmasın. Biz çalışmalarımıza devam ediyoruz. Yurt içinde ve yurt dışında yaşayan hemşehrilerime sesleniyorum. Bize güven duymalarına devam etsinler. Devletimiz burada, milletimiz burada. Devletimizle milletimiz birleşti. Bize destek vermeye devam etsinler. Allah da bizi kendilerine karşı mahcup eylemesin. Çok kıymetli başkanımın buraya kadar gelerek hakkı ve sabrı bize tavsiye ettiği için bu nezaketinden dolayı Pazarcık Belediye Başkanı olarak kendisine teşekkür ediyor, şükranlarımı arz ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkan.